Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün hem iki tane Fransız bir de Almancığımızın analizini yapacağız. Ayrıca Notice kısmında zaten <clears throat> güzel haberlerimiz de var. Onlara da bakalım. İkisini ayrı çekmek istemedim çünkü Göte de gelecekti. Şu zaten. Şu üçünü birlikte geldiğinde analizini yaparım dedim. Şurada görüyorsunuz sanayimizden <sighs> Christmas şeyi, Santa, bunların dini bayramı. Yeni yıldan önce bakın. Yeni yıl 31'inde, 24'ünde, 25'inde bunların 25'inde sanırım Christmas bayramları var. <clears throat> O yüzden 100 DB buradan verecek. Ayrıyetten yeni yıl içinde bir 100 DB daha verebilir. Geçen yıllarda öyle yapmıştı çünkü. Şu ben garanti demiyorum. Ama verebilir. Yani bir 100 DB'nin dışında bir 100 DB daha yeni yıla girerken alabiliriz. Bunu 24'ünde alacağız. Christmas Cup geliyor. Güzel. Bir de Challenge Road. Şöyle gördüğünüzde 130 DB'miz buradan var. Yani hiç DB'niz olmasa bile bir 300'le girebilirsiniz. Reisler hepinize kıyak geçiyor. Benim ihtiyacım var mı? Yok ama size güzellik yani. Benim de şöyle bir ihtiyacım var açıklayacağım. 2300 hedefim var. 2300'e yapacağım gibi. DB'mi zaten kenarda görüyorsunuz. Next Dream yeni senaryo geliyor. Bu arada <clears throat> Cuma günü olacak bunlar. Cuma günü transfer bilmiyorum. Şunlar atılır mı atılmaz mı? Bir sürü hesabım var diyeceğim de 4 tane var. Bir sürü de yok. Belki atarım belki atmam Next Dream'i. Yani 220 lira bir tane hesaptan bulur atarım büyük ihtimalle. Ama ana hesaptan atmayacağımı %90 söyleyebilirim. Senaryosunu okuyacağız bu Next Dream'in. Bundan öncekinde okumamıştık. Bir sürü şey araya girdi girdi. O kaldı. Bununla birlikte onu da okuruz, aradan çıkartırız. Arsenal'la gitmiş bir Matsuyama'mız var. Bu ikisi de büyük ihtimal Everton ya da Manchester City. Başka bilmiyorum. Tahminim yok. Yani ikisi aynı takıma gitmiş reislerin. Napoli'ye gitseydiniz siz de Diaz ve Hino'ya destek olmak için belki bir işe yarardınız yani. Onun dışında Daily Missions'lara gene şey getirmişler. Login bonus vermişler. SSR ticket var burada. Çok önemli bir şey yok. SSR ticket zaten genelde pek bir şey vermiyor. Selectable falan verirler mi demişlerdi birkaç kişi yorumlarda. Çok şey görmüyorum. Bundan sonrası artık DB ödülleri. Bir de bu var işte. Pek bir şey yok. DB'mi görüyorsunuz. 1999 <laughs> özellikle bıraktım. Gayet güzel bir sayı. Yani 1999 iyi de bir yıldı. Neyse çok şey yapmayalım. Geçelim. Önce kime bakalım? Göte Reis'e mi bakalım? Sen ilk gelmişsin. Bunlardan yeni gelen sensin. Bakalım.
Şimdi 28K'lık 28 600'lük bir atağı var ama atağı nasıl dağıttıkları önemli. Buraya 7K 8K şut verip şu ikisini tam 10K'nın üstüne 11K'ya çıkartsalardı muhteşem olurdu kart. Ama şu an meh civarında, yani şeyden hallice. Ortalamadan hallice bir statlar. Üçünü dağıttığı için. Şeylerden göreceğiz. Tackle ve intercept'i gayet güzel. Defansif olarak iş yapar. Speed ve power. Power çok bir önemi yok zaten. Blow da yok. Shoot'tan çok çekmezsiniz. Speed de ortalama. Tekniği güzel kalmış. Yani intercept'i tackle'ından yüksek olur. Staminası da fena değil. 5'e 23 gelmiş. Hala tamamlayamadıysanız yuh. Insight Master. Bu adamın olayı gol atmak değil zaten. Buradan da anlayacağımız kadarıyla. %25. Yani şunu çok güçlü yapmamaları, 9700'de bunu verip bunu yani şey 8K bile yapsalar o 1700'ü buradan pas ve şeye dağıt. 200'ü buna verdin diyelim. 10K pas. 1500'de dribble'a verdin 10.500. 10.500'e 10.000 yapsan bu adam canavar olurdu. Insight Master ile her topu alırdı. Geçerdi daha doğrusu. Alabilir hala şu an defansif olarak da. O kadar güçlü yapalım dememişler. Çünkü %50 ihtimalle 220 DB'yi alıyorsun bu adamı. Neyse. Circle Pass şeydeydi. DC'de. Oyuna ikinci yarı girince 150 statları artıyordu ya. Onun pası. Pinpoint Tackle'da 2020'nin kırmızı 3 tane kırmızı istiyordu sadece. 3 tane kırmızı non Japon istiyordu. O zamanın Samurai'ı Pinpoint Tackle 440. Bunu hiç görmedim. Büyük ihtimalle yeni geldi. Ha şey bu zaten buna özel değil yani. Swift'tir, Interception'dır, Forcible'dır var ya. Onların şeyi çünkü. Burada herhangi bir Goethe ile ilgili bir şey yazmıyor ama buraya baksanız Pinpoint Tackle'da ya da Circle Pass'ta Special Move of Goethe diyor. Burada hiçbir şey yazmıyor. Ne diyor? After a powerful dash, he leaps into the steal the ball, then quickly switch his stance and runs away. Yani löp diye böyle ileri bir atılıp güçlüce bir dash yaptıktan sonra topu alıyor. Daha sonra hop kaçıyor yani. <laughs> Bir tane şey vardı ya. Maymun mudur? Şey midir? Geliyor. Yemeği alıyor, kaçıyor. Onun gibi hard check interception'ın aynısı. Topu atıyorlar, pasta araya girip alıp kaçıyor. Buna özel bir şey değil yani. 440 olması güzel çünkü Swift Interception 415'ti. Böyle side character yani yan karakterlere çok 410'luk şeyler yerine sudden boost interceptleri falan verseler çok düşük kalmazlar. Yani skill dribble veriyorsun. 440'lık bir dribble getirseler mesela bunun şey olduğu gibi. İyi olur yani. Forcible vereceğine bunu ver. Adamlar da oynanır kıvama gelir yani. Adama 11 <laughs> intercept veriyor. Intercept'te forcible interception. Hiçbir şey yapamaz ki. Böyle kimseye ait olmayan, spesifik olmayan interceptlerin, tackle'ların ve diğer hareketlerin çoğalması güzel olur.
4.5, 4 tane maviye 4.5 gayet kolay demeyeceğim çünkü kolay değil. Yani 3 tane non-Japon mavi versen daha kolay olurdu. Çünkü bir tane 3 mavi Japon'u koyardım. Non-Japon'u. Diğer takımı düzerdim. Ama 4 tane şimdi kurmak için birinci ihtimalin mavi non-Japon kuracaksın. İkinci ihtimalin mavi Japon kuracağım. Mavi Japon debuff hariç şu an kurulmaz. Debuff kurabilirsin. Ama mavi Japon şu an Genzo ve Hyuga. Benim iki beklediğim SDF. İkisinin de mavi olma ihtimali. Hani Hyuga'nın birazcık Sawada'dan dolayı mavi olma ihtimali var ama Genzo'nun hiç yok. Genzo kırmızı, Hyuga'da yeşil gelirse mavi Japon da kuramazsın. O yüzden yani şöyle bir tık medium diyelim. Ortalama biraz zorluğu var. Almanlara artı 1 veriyor. Almansan Schneider'sen 5.5 güzel. Yani zaten Katz'tan 3 daha alıyorum. Bundan 1 4. Güzel Schneider için. Bir de hotline'ı var. Teammate Schneider'di sanırım. Steger'ın %7'si mi %10'u mu? %7 idi büyük ihtimalle. Bu direkt Alman yani. Alman Schneider dışında kime pas atabilirsin? Margus'a atabilirsin. Başka? Bundan Chester'e, Chester'dan bir yere atabilirsin ama çok gereksiz olur. Ya Schneider'e ya da Margus'a ki high baller yok yani. Margus'u atalım dese şunun yerine high baller olsa Margus'a çok güzel beklenti olurdu %5. İkinci bir Chester olurdu Margus'a. Bir tane intercept skill'ini blokluyor. Pas atarken çok rahat atmak için %70 ihtimalle. Ama çok işte skill block cancel var artık. Artık bunu her getiriyor. Ya bir tane getireceksen %30 getir bir adama. Koyalım onu. Matsu yürüsün gitsin. 10 tane %7 getirdin. Ne anladım ben bu işten? Matsu zaten çoğu kişi atamıyor ama %10 da ihtimal açık kapı böyle bıraksan löp diye damlıyor herif. %10 bile koysan atar yani. O adam attı mı atıyor. Spamcılara bir şey diyemiyorsun. Yani. Matsuyama'nın mavi kartı da vardı. Hiç bu kadar olay olmadı. Ben bile kullanmıştım. Adamın matchup'a girdiğinde interceptle kesiyordun ya. 3 şut çeksen bir tanesi anca kaleye gidiyordu. O da kalede Hernandez varsa gol atıyordu. Hernandez bile 5'in 4'ünü kurtarıyordu yani o mavi Matsu'nun. Çok şey değildi o mavi Matsu ama yeşili getirdiler, milletin başına bela ettiler yemin ediyorum. Çok can sıkıcı bir şey. %90'la kurtarma ihtimali vardı Genzo'nun. Geçen yedim yani. Adam atıyor. Neyse. Bu adamın zaten bir tane şutu var. 465 o da. İlk yeşil kartında.
Bu adama şut vermeyin. Yani bu şut statları hiçbir şey yapamazsınız. Direkt defansif olsun diyorsanız tackle, intercept, speed, teknik ki bence ofans statı yeter bu adamın. Zaten skill bloğu da var intercept'te. Pasını atar. Bence defansif olarak verin. AM ya da özellikle forvete koyduğunuz zaman şu 2 440'lık fena değil. Insight Master ile birlikte çok can yakar. Yok ben atak da istiyorum derseniz dribble, pass, tackle, intercept, speed, teknik olarak 15-16 dağıtabilirsiniz. Ben önermiyorum ama dribble, pass, speed, teknikle onlara da 25 basıp atağı çok arttırıp defansı boş verebilirsiniz ki bu Insight Master %25 ile bu statlarla geçer zaten. Çoğu iş defansı geçer. Gentle gibi ya da Alberto gibi dayılanan ki Alberto zaten direkt dayılanıyor. Gentle da bir bildiği anda zaten alır. O yüzden Gentle da şu an çok ortalıklarda yok. Alberto'yu da renk avantajıyla geçer. O yüzden defansı fullleyin bence. 15-16'da yapabilirsiniz hepsini. Fena bir kart değil ama bence şu arkadaki ikili arkadaş daha iyi. Bunlara da transfer atmadım. Hepsi yani 11 gün bu var. Bunlar kaç gün gelmiş? Bunlar 13 gün. Aşağıya gidersen Takashi'ler 8 gün. Bu var. Yani şu an istemediğiniz kadar transfer atabilirsiniz. Ve ben de kendimi gördüğünüz üzere tutabiliyorum. Hiçbir transfer atmadan. Zidane ikisi arasında bence daha sağlam olanı. Çünkü staminası güzel. Dribble ve pas 9K'nın üstünde, ikisi de gayet sağlam. 24K'yı görünce ben 8K'larda bırakırlar demiştim ama gayet 9K'nın üzerine çıkarmışlar. Şutu güzel yapmışlar yani hiçbir şey yaramadığı için. Intercept böyle bir tık daha yüksek olsa, böyle 200-300 daha 9K'yı zorlasa iyi olurdu ama neyse, o da 8500 neredeyse. 9K'lık tackle'ı var. Speed'i şeye baktığında teknikten düşük. O yüzden intercept'i speed'i yani tackle'ını yakalar teknikle birlikte. İkisi neredeyse aynı olur. Onun dışında yani full body'den bile güzel bir skill, her zaman söylüyoruz. Full artı full her zaman %20 force'u olan bir kart. Gayet sağlam yani. Herhangi bir durum altında ya da şey altında çalışmamazlık etmeyecek. Her türlü durumda %20 450 momentini arttıracak. Bunu arttıracak. Zaten adamın her şey kendiliğinden gelmiş. Tackle'ı var. Pası var. Çalımı var. Intercept'te diğer kartında var mıydı bilmiyorum ama Magnificent Intercept'te kötü bir intercept değil. Shop'ta bunun esi vardır zaten. Onu da alıp koyarsanız 4 tane yapacağı şey de zaten Reis de hazır.
2 veya daha fazla kırmızı oyuncu yapan 4.5. Bond'u da kolay yani. Şu an debuff metasında ne kadar oynar bilmiyorum ama debuff yani bond sorunu çekenlere gayet güzel. Hem AM hem de mesela ben Pierre'e fena değil demiştim ya zamanında. O zaman için 4.5'tu. Bu da 4.5 ama Pierre açık bir kapıydı yani. Defansif olarak pek bir şey yapamıyordu. Tamam, pasını, dribble'ını hala kullanıyorum. Tek Tsubasa benim pasörümdü. Pierre geldikten sonra bayağı rahatladım. Pierre'den Tsubasa'ya, Tsubasa'dan Pierre'e atmayı yapabiliyorum ama defansif olarak üzerinden çok kolay pas atabiliyorlar. Bunu da atamazlar bak. 8400 7200 Special Skill Force'ya birlikte. Ki kendisine özel intercept'i var mı bilmiyorum. Magnificent'in S'ini de koyarsanız onunla Pierre'den daha sağlam <coughs> defans yaparsın. Tackle'ı söylemiyorum. Intercept killer'ı var. Pas attığınız intercept seçti. Ya da dribble yaparsanız zaten intercept zaten çok rahat geçersiniz de. Pasta da geçirebilir. Bir ihtimal. Çok o kadar yüksek değil. Hotline'ı var yani. %5 hotline'ı var. Bu adam 220 dB'ye alınabilecek bir adam. Göte gibi. Yani %10'u zaten Rivaldo var. SDF adam. Atıyorsun %5 stat. Gayet sağlam hotline. Stamina, Costa, Pierre ve Napolyon. Şimdi Halloween kartları için <laughs> anlamsız. Çünkü onlar staminasını harcayıp, yani gerçi Pierre'de o var. Şeyde yok sanırım. Pierre staminasını harcayıp güçleniyor. Onun dışında Napoleon Fest'i gayet sağlam bir kart. Daha az enerji harcatması da güzel. Bu Pierre vermesinin bir diğer sonucu da nasıl diyelim? Yine bir Pierre gelebilir. Bak, kırmızı Pierre olabilir. Bak yeşil Hyuga diyoruz. Pierre'in yeşil ve mavi kartları çıktı. Üçüncü kartı da Pierre'in kırmızı gelebilir ki bekleyen çok kişi var zaten. Ve burada yani küçük küçük hintler veriyorlar. Ben hala Wakabayashi bekliyorum. İnşallah Wakabayashi gelir diyorum çünkü DB var elimde. Gelse alacağım. Club bir adilik yapmazsa. Hala Wakap bekliyorum. Pierre de gelebilir yani. Çok küçük küçük spoilerlarını veriyorlar burada. Pierre Napa falan. Yani hatırlayın. Hino için Victorino'nun Hino geleceği zaman Fest mavi Hino Victorino'nun pasifinde iki tane Uruguaylı falan istiyordu. Orada metada doğru bir Uruguaylı olmadığı için Hino'yu hemen kapmıştık. Bu da Pierre olabilir. 5-6 gün sonra öğreneceğiz zaten. Bir de skill block cancel var. Zaten hepsinin bir tane yani. Bir tackle'ı, bir intercept'i falan var. Onu da bloklamasın demişler. Yani bence en iyisi iki boundary break basıp dribble, pass, tackle, intercept, speed, teknik verip fulllemek, böyle manyak bir şey yapmak ama ya boundary break de birikir be abi. Tam 30'uyla bende kaç tane var? 30'a yakın var herhalde. 20-30 arası var. Yan hesapta bile 19-20 tane vardı ki 21-22 de kullandım bir iki tanesini Natureza'ya falan. Katagiri desen zaten 40 tane. O ödül bile değil artık benim için.
Biriktirilir yani. Her şeye, her önüne geleni basmayın. Her önüne gelen banner'a DB atmayın. Sonra soruyorsunuz nasıl bu kadar DB yaptım falan filan diye. Sabır yani, çok şey değil. Çok zor bir şey değil. Kendinize hakim olacaksınız. Tam 30'leri basıp bu adamı canavara çeviriyorsunuz. Olmadı diyelim. 16, 17, 16, 17 aynı şekilde bütün şeylere dağıtıyorsunuz. Shoot ve power şey hariç. Makalelo. Zidane'ın biraz gölgesinde kalmış olsa da reis statlar. Pas okey. Stamina güzel. 10.500 10.100 çok sağlam. Blok 10K olsa güzel olurdu. 30.600 yapmışsın. 30.800 yap. Şuraya da 10K yap işte, ne güzel. Görüntü bir kere görüntü çirkin olmuş. İki tane 10K'nın arasında böyle arada kalmış. En yüksek stadı büyük ihtimalle değil. Intercept olacaktır. Çünkü speed 6400 1K'dan fazla fark atmış. Buradaki fark 400. İkiye böldüğümüzde 500 fazla oluyor. Bu da 400'ü kapatıyor aradaki. Onun dışında statlar güzel. FVAM killer yani. Şöyle bu pasif ya da DFGK killer oyunun ikinci yılında, yani birinci yıl bittikten sonraki 2020 samuraylarından sonraki zamanda, 2020 değil 2018 World Cup olduğu eventleri var ya işte. Oyunun en iyi zamanları. Ondan sonraki zamanda çok yaygındı. Bütün herkese veriyorlardı bu pasifleri. Ve adamın herhangi bir şekilde counter'ı yok diye. Adam karşına geliyor full yani. Yeşil gelmiş, kırmızı gelmiş, Japon gelmiş fark etmiyordu. Sürekli adamın statı artıyordu. Şu anda o kadar çok yok. Hatta sıfırlandı bile neredeyse. Çok işte görmüyorduk. Yeni yeni geri vermeye başladılar bunları. İyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Mesela adamın pasifi Side Master, kenara çekiyorsun, yakalıyorsun adamı, direkt geçiyor. Adamın pasifi Penalty Area Master. Vital yerde yakalıyorsun, geçiyorsun. Bu adamı <laughs> nerede yakalarsan yakala statları artacak yani sana karşı. Bunu da Makalele'ye vermelerinin sebebi çünkü 440 425. Bloğu güzel. Bloğu da zaten en düşük stadı. Momentumları biraz düşük. Yani bu şeyi Gentle'a versen Gentle'ın 490 490 475 yargı dağıtır. Full yani. Full statların artması. Gayet güzel pasiflerden biri. O yüzden bu adam her stadı 40K'nın üstünde tutacak ki matchup'ı bildiği zaman %90 alır bu. Yani %90-95 arası alır. 44-45K'yı görüyor çünkü statları. 2 veya daha fazla iyi o bir an video gitti zannettim. Ses kesildi. 2 veya daha fazla yeşil non Japon 4.5. Bir kendi zaten. Çok kolay. Matchup'ta kazandığında %10. Full power'ını dolduruyor. Dribble'ı yani.
%80, %70 Gozza gibi kanser olmasa da arada bir lan nereden blokladı benim dribble'ımı diyebilirsiniz. O yüzden %50 olsa belki daha iyi olurdu. Buna da vermişler DM Killer. Neyse. Skill block cancel, zaten iki tane defansif skillimiz var. Onu da bloklama demişler. Bu da gördüğünüz gibi aynısı. Şeydeki. Götedekinin de aynısı. İkisini de böyle getirmişler. Neyse yani çok konuşacak bir şey yok bunun hakkında. Tackle intercept, speed technique koyuyorsunuz. Yan yani back'te oynatıyorsunuz. İlla ben bunu blokçu oynatacağım, blokçum yok diyorsanız block power 25, tackle intercept 21, speed technique 4. Ama bence kenarda oynatın. Statlarını yazık etmeyin. Takeshi Reis'lere falan baktıydık. Bir hesabım daha var. Bir selectable ticket. Genel o vermedikleri en son Gentle'da biten selectable ticket daha var. Normal selectable ticket'ım var işte birer tane ikisinden. 5-6 tane de Dream Festival ticket'ım var. Yarın da yani bunu izlediğiniz gün çarşamba. Perşembe gününe o video gelebilir ya da bir tane online maç çekerim bu akşam. Her yerde debuff çıkıyor. Online giresim gelmiyor yani. Zaten getirdikleri yeşil, mavi, kırmızı online kup, kap, çöp, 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 çöp. O yüzden ona da zaten 10 puan ne aldım. Bıraktım, kasmıyorum bile. Ama siz eğer oynamadıysanız ki bugün 6. günü 7 gün sürecek. 3 günde oynamasanız, kırmızıyı seçseniz bile ödülleri alamıyorsunuz. Yani. Hoş geldin eski dost. En az 3 gün oynayın ki bir gün oynadıysanız önümüzdeki 2 günde oynarsanız o kırmızıyı falan seçtiyseniz 40 DB'yi alın. Ya tamamen saçmalık yani. Early giri önce girme avantaj ne lan? İyice konuşmayı unuttum. Avantajları falan dediler. İki tane Black Ball verdiler. Sonra böyle girip böyle kırmızı takım kazanacağını anlayınca giren kırmızı takımı millet 40 DB alacak. Ben şansıma yeşile girdim, 20 alacağım. Zavallı maviler 10 DB alacak. Daha sonradan gelip kırmızıya girdiyseniz en az 3 gün boyunca oynamanız gerekiyor. Oynamadıysanız DB'lere bay bay diyebilirsiniz. Neyse şu an görüyorsunuz bir tane mission'da alacağım ödül var. Bugün 2000 olacak o DB. 100 DB Sanayi bacımız verecek. 2100. 50 DB online'dan 2200, 2200 2150. 30 DB Challenge Road'dan 20 DB'de bu Unite Challenge'da ikinci bitireceğiz biz yeşil grup olarak. Oradan da bir şey. Toplam 2200'e çıkıyor. Yani şuradan 20, Challenge Road'dan 30, 50. Online moddan 50 ki Superstar'a çıkacağımı farz ediyorum. Ki çıkarım inşallah. Bu debuff'lar birazcık baydı ama.
Umarım çıkarım. 30 buradan, 20 buradan, 30 buradan 50. Online'dan 50, 100. 100 saniyeden 200 yani 2200 DB şu an garanti. Yani grup victory hiçbirini alamadım gördüğünüz üzere. 3 gün oynadım, saldım yani, yürü git dedim. Bugünlerde anca oynarım. Şuradan 20 DB alacağım. Challenge Road'la birlikte işte 2200'e çıkacak. Bir oyuncu değil, iki oyuncuyu da almak istiyorsam 2300 yapmam lazım. İkisini de almak için. Geriye kalan günlerde her gün 5 DB falan kasacağız ya. 7-8 gün kaldı. Toplam 40 küsür DB'ye falan çıkabiliyorum. Günlük 5 DB'lerle, haftalık 5 DB ile falan. Yaklaşık olarak 40-50 DB'ye çıkıyor. O da bana 50 DB falan lazım. O 50 DB'yi ben <laughs> taşın suyunu sıkar çıkartırım, bulurum bir yerden. Ama benim istediğim yer burası. Gördüğünüz üzere reward kısmında geçen hafta B'deydim. Bu hafta A'ya çıktım. Eğer bu hafta A'dan S'e çıkarsam şurada reward'dan S lige çıkmaktan 40 DB'yi de alacağım. Onun dışında 10 DB'yi de zaten çok rahat bulurum. Kaldı ki story'de benim son story'de oynamadım. Oradan da bir 20-30 çıkar. Takashi banner'ını atmazsam ki SDF banner'ına göre atıp atmayacağım karar vereceğim. Hyuga işime yarayıp yaramayacağını gördüm daha doğrusu. Son ana kadar duracak çünkü Takashi'nin banner'ı. Atıp atmayacağım belli değil şu anda Takashi'ye yani. Ama iki adamı da %90 alacağım bak şu an. Şuraya yazıyorum. Club medal sistemini kaldırmazsa ya da 3000 DB falan istemezse, son bir adilik yapıp son bizi hortumlamak istemezse, öyleyse zaten herkes bırakır. Ben de bırakırım net yani. Bu kadar DB biriktirdim biriktirdim. Millet attı DB'lerini, odamaları çekti falan. Her fest'te. Ben istediğim iki yeni fest'i de alamazsam oyunu burada bırakırım. Videoları da bırakırım. Görüşürüz derim yani. Yapacak bir şey kalmaz benim için. Neyse artık buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız sevinirim. Çana tıklarsanız videolar direkt size haberdar olur. Yani direkt bildirim alırsınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yorumlara yazın. Bir PvP mi atayım sesli bir şekilde bilgisayardan online mod için Superstar'a çıkmaya ya da diğer hesabın kalan selectable ticket'larını mı atayım? Ona göre bakarız videoya. Görüşmek üzere, hoşçakalın.